Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ister AMD olsun ister RTX Nvidia kartlarda RTX grafikli Minecraft'ı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Canlı yayınlarda gerçekten çok istek olmuştu. Artık bunun videosunu hazırlama vakti geldiğini düşünüyorum. Zaten basit arkadaşlar. Hemen şuradan Minecraft'ımızı, hani T-Launcher kullanıyorum ben. Onu size göstermek istiyorum. Hemen açalım. Son sürüme kadar ben bunu güncelledim. Şu anda 2 nokta gözüküyor zaten burada. Son sürüme hemen bakalım. 2 nokta şurada 8.7.1 şeklinde gözüküyor ama şu anda benim RTX kullandığım sürüm burada. Release 1.19.2 var. Enter the game diyeceğiz. Bakalım oyundan da göstereceğim ben zaten şimdi. Bunu okey diyelim. Tamam. Şimdi kullanmamız gereken programları buraya koydum ben. Bir Optifine var. Seus PTGI, işte HRR test 2.1. Bunların linklerini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yapmamız gereken işlemler çok az. Napp'ı indirdik. Onu da göstereceğim. Burada bir ekran görüntümüz var. Onu da gösteriyor olacağım. Şimdi bir oyunumuza girelim. Bakalım. Bir giriş yapalım. Çünkü oradan yani oyuna girin. Oradan ulaşması daha kolay oluyor. Neler oluyor, hangi ayarlar açılıyor hepsini hep birlikte göreceğiz. Açılıyor. Evet. Açılış ekranı geldi T-Launcher'ın. Şimdi menü açıldığında ilk yapmamız gereken işlemler sırasıyla anlatacağım. Evet, şimdi Minecraft'ın menüsüne geldik. Menüsü de değişiyor. Gördüğünüz gibi Napp Edition. Hem buradan seçeneklere girelim. Görüntü ayarlarına basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada shader'lar var. Ve baktığımız zaman kalite, performans görebiliyoruz. Bunlar da Optifine'la oluyor. Hemen Optifine'ı bir gösterelim. Optifine'ı öncelikle yüklememiz gerekiyor. Masa üstüne dönelim. Şimdi masa üstüne geri döndük. Optifine'ı görüyorsunuz. Hemen göstereyim nereden indirdiğinizi. Optifine sitesi var. Burasının linkini de bırakacağım açıklama kısmına zaten. Bakabilirsiniz. Optifine yazdığınız zaman download'a basıp rahatlıkla indirebilirsiniz. Sıkıntısı olmuyor. Üzerine çift tıklayın. Install deyin. Benim yüklü olduğu için tekrar yüklemem gerek yok. Çok kısa bir sürecek zaten. Hemen bunu yükleyebilirsiniz ve böylece performans kalite ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. İptal diyelim. İkinci adımda Shader Pack, gördüğünüz gibi Seus PTGI HRR Test 2.1 anlaşılsın diye o şekilde okumaya çalışıyorum. Evet, oyunumuzun menüsüne geri döndük. Hemen seçeneklere tekrar gelelim. Buradan görüntü ayarlarına gidiyoruz. Optifine yüklediğiniz zaman kalite ve performans bunlar sizde açılmış olacak. İkinci adım shader'lara basıyoruz. Burada bir sürü shader denemiştim ben zaten ama kullanmamız gereken shader burada Seus şeklinde. Buradan shader klasörünü aç diyoruz. Hemen klasör açılıyor arkadaşlar. Bu indirdiğiniz klasörü, açılan bu klasöre indirdiğiniz shader pack'i ister kopyalayın ister kesin, bunun içine yapıştırın. Zaten var diyecek. Bu kadar, yapmanız gereken bütün işlem bu. Açtığımız bu shader packs'in içine indirdiğiniz linkini vereceğim zaten. Açılıyor şu anda. Buradan da download'a basarak Görüyorsunuz şurası download'dan indirme linkine ulaşabilirsiniz. Bunu indirip oyunun menüsünden ulaştığımız Shader Packs'in içine böyle atıyorsunuz. Bu kadar kolay. İkinci NAP'a gelelim. Onu da tekrar oyuna geri dönelim. Şu şekilde. Oyunun menüsünden yine seçenekler, kaynak paketlerine geliyoruz. Burada bir sürü kaynak paketi denediklerim var ama içinde en güzeli napp RTX yapan. Bu da paket klasörünü aç diyoruz şurada. Paket klasörünü aç dediğimiz zaman yeni bir, gördüğünüz gibi Resource Packs açıyor. Ötekisi Shader Packs'ti. Bu Resource Pack arkadaşlar. Bu NAP'i de aynı şekilde bunun içine ister kopyalayın isterseniz kesip atın. Attığınız zaman direkt menüye gelecek. Onu da hemen gösterelim. Bunda linkini bırakırım. İşte free olanı burada ücretli de var. Daha yüksek ama free bile çok güzel. Ve yüksek sistem istiyor. Sistem özel gereksinimlerini göstereceğim birazdan. Download dediğin zaman hemen ulaşabiliyorsunuz. Bunlar ücretli. Şu free olan da free. Buradan indirmeye başlıyorsunuz. Yaklaşık yani 700 MB bir dosya diyebilirim. NAP'i de içine attıktan sonra hemen buradan karşıya geçirmeniz gerekiyor. Buraya gelecek, mevcuta gelecek, seçili yapacaksınız. Yapmanız gereken işlemler bunlardı arkadaşlar. Tekrar gözden geçirirsek, yani sıralarsak Optifine'ı yükledik, Shader Pack'i yükledik Seus ve NAP'ı da attık oradan kaynak paketlerinden ve işlem bu tamamlanmış oldu. RTX grafiklerde ne yapabiliyorsunuz? Oynayabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Görmeyenler varsa grafikleri de göstermekte fayda var. Nasıl RTX oluyormuş bu? Şimdi gösterelim. İster AMD olsun, ister Nvidia kartlar olsun, fark etmiyor. Hepsinde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda yerdeki detaylara bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani bu mermer taşların üstüne kırık parçalar ve detaylar, derinlikler ve gölgenin geçişini görüyorsunuz şu anda. Yani ray tracing var. Anlık gölgeler, ışıklandırmalar şu anda hareket halinde. Bakın bu lambanın ışıkları olsun yansıyor sarı ve kırmızı şeklinde beyaz mermerin üzerine ve denizin dalgalanmaları da üzerinde gözükebiliyor. Ve lambayı da görüyorsunuz. <laughs> Parmağım bastı. Kırdım, tekrar yaparım. Lambadaki işte demirin çiziklerini olsun, demir özelliklerini, vidasına kadar hepsini görebiliyorsunuz. Hemen hazır kırmışken yapalım. Şöyle nasıl olduğunu da görmüş olursunuz. Yaptığımız evler, şehirler bu şekilde. Onları da hızlıca bir gösterelim. İşte bakırdan, demirden Ağaçlardan, tahtalardan yaptığımız, yani demirdeki yansımalar, üzerindeki tozuna kadar, kırık yerlerine kadar gösterilmiş bakın. Üzerinde hasarlı noktalar var. O kadar detaylı, toz almış, tozlu yerleri var. Bu kadar RTX, yani detaylı RTX tadına çevirebiliyoruz. Bakın taşlar falan. Bazılarında yok tabi şu buğday, çiçek, onun gibi. Şöyle bir taş motifimiz var. Hemen tuğlaları da gösterebilirim. Ağaçları gösterelim. Ağaçlarda, kütüklerdeki dokuyu görebiliyorsunuz. Hepsi ortada. Burada tuğlamız var. Üzerinde yazısına kadar Steve. Şöyle göstereyim. Steve yazısı var. No N N 499 çimentosunun harcına kadar hepsi gözüküyor. Detaylar ortada. Yaptığımız zaman Minecraft bu hale geliyor yani. Şöyle tekrar demir bloğu ve üzerindeki detayları, yansımaları görebiliyoruz. Tekrar lamba, fener. Yani detay üstüne detay, altın madeni. Bunu kazıyıp çıkarmamız gerekiyor. İşte çakıl taşları, tekrar tuğla çimentosuyla. TNT var. Gerçekten TNT'ler burada iple birbirine bağlanmış. Üstündeki yazılar boom falan yazıyor galiba. O şekilde gözüküyor. Üstündeki saatine kadar yapılmış durumda. Bu grafiklerin, yani anlattığım yöntem bu grafikleri ortaya çıkarıyor. Nasıl yapıldığını da göstermiş oldum yoğun istek üzerine. En son hani bu evimizi yaptık, canlı yayınlarda oynuyoruz. Ev yapıyoruz, hayatta kalma oynuyoruz. Bu grafiklerde arkadaşlar yansımaları görebiliyorsunuz. Yani bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey oluyor. Yani şu işte kuvarsın üzerindeki dokuyu mermer gibi görebilmeniz, detayları görebilmeniz oyunu bambaşka bir hale getiriyor. İşte karşınızdaydı. Şimdi yani bu grafikleri hangi sistemler kaldırır? Onu göstereceğim. Hemen masa üstüne dönelim. Evet, şimdi bir ekran görüntüsü var. Onu hemen açalım. Burada PC teknik özellikler kılavuzu diyor. Yani bu modlu RTX tadında grafikleri açabilmemiz için bize gerekli sistemle asgari önerilen yüksek ve uç ekstrem özellikler gerekiyor. Biz şu an 512x'i kullanıyoruz önerilen. 1080p'de 30 FPS ve biraz üzeri alıyoruz. Zaten yayınlarda, canlı yayınlarda neden 30 FPS, işte 40'ı görüyoruz bazen.
İşte neden daha yüksek alamıyorsun, 60 FPS üzeri alamıyorsun? İşte onun cevabı da burada arkadaşlar. Önerilen ayarlarda oynayabilmek için Intel Core i5 ya da AMD Ryzen 5, ayrılmış RAM 5-6 GB ama 8 GB kullanıyor. 16 GB kullanmak daha iyi RAM olarak. Ekran kartı da GTX 970, RTX 2060, AMD RX 5700, bizde 5500 var 8 GB. Yani şu önerilenleri karşılıyor. Yüksekte oynayabilmek için 60 FPS ve üzeri alabilmek için Intel Core i7, AMD Ryzen 5 3600 demişler ama bunda AMD Ryzen 7 falan olması lazım. Tabi RAM'ler artıyor. GTX 1080, RTX 2070, AMD RX 5700 işte 8 GB ve üzeri. Ekstremde oynamak istiyorsan işte 512X veya 1024X 2K falan diyor. Ultra maksimum ayarlar. Intel Core i7, AMD Ryzen 7. Bence bunların i9, Ryzen 9 gerekebilir. RAM ayrılmış diyor. 8 GB, 16 GB'dan aşağı inmemesi lazım bence. GTX 1080 Ti, RTX 2080. Burada AMD Radeon 7 yazmış ama herhalde şu R7 260X'tir. Yani asgaride en düşük oynamak isteyenler 30 FPS'i geçmeyecekler de Intel Core i3, AMD Ryzen 3 diye böyle bir bilgi verilmiş ama biz önerilenlerde oynuyoruz şu anda. FPS testlerini açtığımız zaman 30 FPS'i de yani o aralarda oynar çoğu kişinin oynayacağı FPS ve ayarlar bunlar. Sisteminiz daha güçlüyse 60 FPS ve üzeri alabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Nasıl yapıldığını merak edenler için böyle bir video hazırladım. Umarım sizin faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.